Bu videoyu açan kardeşim soruyorum sana. Zengin misin? Baban Vehbi Koç mu? Baban Sakıp Sabancı mı? Bu videoyu açtığına göre baban ne Vehbi Koç, ne Sakıp Sabancı, ne de sen zenginsin. Ha, fakir değilsin ama zengin de değilsin. Şu an aklında şu sorular var. Ya bu arkadaş bana niye zengin değilsin diyor. Hemen söylüyorum sana. Senin ihtiyacın olan şey ne? Ders çalışmak. Ama motivasyonun var mı? Hayır yok. Ama ders çalışma isteği var mı? Hayır yok. Ama çalışmak istiyorsun değil mi? Ha işte. Burada sana o sorduğum sorunun cevabını veriyorum. Zengin değilsen çalışmak zorundasın kardeşim. Zengin olsan bile çalışmak zorundasın da zengin değilsen daha fazla çalışmak zorundasın. Bak benim bir hocam vardı. Dördüncü sınıfta mı beşinci sınıfta mı ne? Dedi ki Ahmet dedi burada senin çalışmana gerek yok. Ders çalışmana gerek yok. Senin baban zengin dedi. İleride baban seni bir yere yerleştirir. Ama dedi şu sınıftaki diğer çocuklar dedi çalışmak zorundasınız kardeşim dedi. Sizin aileleriniz fakir, yaşadığınız yer belli dedi. Tamam mı? Aradan yıllar geçti. Yolda Ahmet'i gördüm. Ahmet motosiklete binmiş böyle yarış motosikleti. Bayağı afilli güzel bir şey. Geldi böyle yanına durdu. Rıdvan ne haber falan iyidir falan böyle işte hasret gideriyoruz falan. Dedim işte ona ne yapıyorsun işte. Dedi ki bir yerde çalışıyorum. Şimdi vermeyeyim ismini. Dedim aa ne güzel maaşı nasıl? Çok güzel ya falan filan dedi. Dedim nereden buldun işi? Dedi ki babam yerleştirdi. Bak bu bir. İkinciye geliyoruz. Aradan bir ay geçti. Yolda Yakup diye bir arkadaşımı gördüm. Yakup'la işte konuşuyoruz, ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan işte. Dedi işte ben tekstilde çalışıyorum kardeşim dedi. Yani sürünüyoruz dedi. Sen dedi okumana bak dedi. Lisede diyor bunu bana. Sen dedi okumana bak dedi. Sakın bırakma dedi. Bak dedi biz sürünüyoruz dedi. Falan işte orada bir birazcık şey oldum. Neyse dedim sıkma canını dedim. Sonra ayrıldık gittik. Hocanın dediği şey aklıma geldi o an. Ahmet senin çalışmana gerek yok. Baban sana iş bulur. Siz diğerleri ise çalışmak zorundasınız. Çünkü siz fakirsiniz. Size herhangi bir iş bulacak birisi yok. Sizin bir güvenceniz yok. Sizin elinizden kolunuzdan tutacak birisi yok. Siz bunu kendiniz başarmalısınız dedi hoca. Zengin yine zengin, fakir yine fakir. Anlatacağım nokta şu yani. Kimse size altın tepside al bu senin işin, al bu senin eşin, al bu senin araban, al bu senin evin demeyecek, demez. Yok böyle bir şey. Şu an tabii aklın pek ona ermeyebilir. Çünkü benim de ermezdi. Yani şu an daha iyi anlıyorsun. Yani yaş ilerledikçe. E büyüdün. yirmi yirmi beş yaşına geldin. O yaştan sonra hala seni annen baban mı bakacak? Yok. Kendi ayaklarının üzerine durmak zorundasın. E nasıl duracaksın? Ya okuyacaksın ya da okumayacaksan çalışacaksın. Ama sen ne istiyorsun? Benim hayallerim var diyorsun. Ben rahat olmak istiyorum diyorsun değil mi? Hayalinin peşinden gitmek için de çalışman gerekiyor. Ama şu an hiç canım istemiyor diyorsan da demek ki senin hayalin yok, istemiyorsun, senin isteğin yok. Kendini kandırma. Eğer ben yapmak istiyorum, ben etmek istiyorum, ben başarmak istiyorum diyorsan çalışmaktan başka hiçbir çaren yok. Bak bir şey diyeceğim sana.
Kendimden söylüyorum. Ben çok mu istiyorum çalışmayı? Veya ölüyor muyum, bitiyor muyum, zevk mi alıyorum ders çalışırken? Hayır. Ben de nefret ediyorum. on bir Temmuz'da okulum bitti ya. Okulum on bir Temmuz'da bitti bak, on bir Temmuz'da. Ben bundan zevk mi alıyorum sence? Ben bundan o ne güzel on bir Temmuz'da mı bitti? Hayır. Ama zorunluyum. Yapmak zorundayım. Eğer bir şeyleri başarmak istiyorsan da bazı şeylere katlanmak zorundasın. Eğer on ikinci sınıftaysan bir senen kalmış. Bu bir seneyi sık. Dişini sık. Bak benim bir arkadaşım vardı. Teşekkür bile alamamıştı. Tamam mı? Teşekkür bile alamamıştı. Son sene hayvan gibi çalıştı. Günde on saat, on beş saat. Uyumadı. Günde üç dört saat uyudu adam. Ama on ikisi birazcık şeydi tabii yani. Üst düzey bir şey. Sen o kadar yapabilir misin, yapamaz mısın bilmiyorum. Sağlığına da yazık ama çocuk istedi, benim hayalim o dedi. İlk bine girdi. İlk bine girdi. Bak uzun lafın kısası ağlamayan bebeğe meme yok. Yani sen ağlayacaksın ki, sen ter dökeceksin ki, sen işte ben yapmak için çalışacaksın ki sonunda sana mükafat olarak işte diyecekler ki al şu puan, senin istediğin yere git, hayallerini yaşa. Bak güzel kardeşim, canım kardeşim, ben senin iyiliğini istiyorum. Ben Türkiye'deki gençliğin yani telefon bağımlısı, tablet bağımlısı, ondan sonra bilmem ne bağımlısı olmasını istemiyorum. Ben okuyup herkesin hiç değilse, yani diyorlar ya çöpçü olan mı okumuş çöpçü olan. Hakikaten öyle bir şey olmasını istiyorum ya. Muasır medeniyetler seviyesine çıkmak istiyorsak herkesin okuması şart. Bu yüzden de bak ben de senin yanındayım. Lütfen zevk almayacaksın. Hiç zevk almayacaksın. Mutlu olmayacaksın. Mutlu olmayacaksın, evet. Hiçbir zaman da işte böyle güle oynaya ders çalışmaya gitmeyeceksin, tamam mı? Çünkü kim ister ki yani gezmek tozmak varken ders çalışmak. Ama sonunda sana öyle bir mükafatla gelecekler ki bu çektiğin acıların hepsini unutup gideceksin. Ben şu an hiçbirini hatırlamıyorum. Şu an hiçbirini hatırlamıyorum. O, o zaman çalıştık, o zaman çalıştık, çabaladık, yaptık. Ama şu an geçti gitti. Hani eskide mazide kalmış bir anı. Fazlası değil yani. O yüzden sana tavsiyem şu. Bu videoyu kapat. Tamamen kapat. Tamam mı? Git otur başla çalışmaya. Git otur çalışmaya. Ne varsa içindekini dök. Çalışmaya başla bence. Şimdi diye dersin ya birazcık daha bekleyeyim. Beklemek yok. Kim beklemiş ya? Bir şeyi yapmak istiyorsan beklemeyeceksin. Direkt başlayacaksın. Anında başlayacaksın. Eğer şu an başlarsan bak söz veriyorum bir hafta iki haftaya artık kendin bir alışkanlık olacak ve sürekli gideceksin çalışmaya. Hani acı çeksen de gideceksin, anladın mı? O yüzden sana güveniyorum. Sana güvenim tam. Yaparsın. Başka da bir şey diyemiyorum. Tüm diyeceklerim bunlar. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Eğer yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Sağlıcakla kalın.